Merhabalar, Alanya'dan selamlar, sevgiler. Zehra Güney ben. Şiir ötemiz sonsuz olsun. Refik Korkmaz eğitimleri birinci, ikinci, üçüncü modül uygulayıcısı ve eğitmeniyim. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modülünü alırsanız hangi konuları işleyeceksiniz? Tikler, takıntılar, fobiler, kısaca tüm obsesif bozuklukları nasıl iyileştirirsiniz bunu öğreneceksiniz. Fiziksel ve psikolojik tüm cinsel sorunlar nasıl iyileştirilir bunu öğreneceksiniz. Herhangi bir rahatsızlık, ruhsal ya da fiziksel, genetik midir değil midir? Ne zaman gelmiştir, hangi sebeple gelmiştir? Bunu öğreneceksiniz ve bunu iyileştirmeyi öğreneceksiniz. Ayrıca aile içindeki ilişkileri düzenleme, küsleri barıştırma, aşk ilişkilerini düzenleme, aşk hayatını, evlilik hayatını şifalandırma, ruh eşini hayatına çekme. Tüm bunları öğrenecek ve uygulayabileceksiniz. Ee, birinci modül konularında ayrıca rüya yorumu ve birçok başka konu var. Saydıklarım bunların sadece birkaç tanesi. Birinci modülde özellikle hayvan ve doğa sembolleriyle çalışmayı öğreniyorsunuz. Ve mucizevi basit yöntemlerle ne kadar kolay bir şekilde rahatsızlıkların sebebini ve ne zaman geldiğini tespit ediyorsunuz ve iyileştiriyorsunuz. Bunu öğreniyorsunuz. Birinci modül konuları kesinlikle çok çok önemli ve sizin hayatınızdaki olası engelleri en kısa sürede en basit formüllerle nasıl yolunuzdan çekersiniz, önünüzü açarsınız, bunu öğretiyor. Refik Korkmaz eğitimleri birinci modülünü mutlaka almalısınız. Benden almak isterseniz Zehra Güney sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Herkese eğitimi beklerim. Sadece bilgilenmek isterseniz de beni arayabilirsiniz. Sevgiler, selamlar.